Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın önderliğinde Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odası ile Devrek Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlarının katılımıyla planlanan Batı Karadeniz Projesi Teknik Gezisi kapsamında Tosya Ticaret ve Sanayi Odası ziyaret edildi. Ziyarette Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Zekai Kamitoğlu, Devrek Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Başoğlu ve Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Genel Sekreteri Muharrem Sarıkaya yer aldı. Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Demir, Batı Karadeniz Projesi bölgemiz için hayati önem taşıyan T R seksen bir ve T R seksen iki illerini, yani Zonguldak, Karabük, Bartın, Kastamonu, Sinop, Çankırı illerini kapsayan bir bölgesel kalkınma projesidir. Hazırlamış olduğumuz raporu oda borsa yönetimlerimizle paylaşıyor, destek istiyoruz. Bu kapsamda bizleri misafir eden Tosya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ali Tekeli'ye tecrübeli paylaşımları. Bu kapsamda bizleri misafir eden Tosya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Salih Tekeli'ye tecrübeli paylaşımları, istişareleriyle misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum dedi. Ardından Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın önderliğinde Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odası ile Devrek Ticaret ve Sanayi Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanlarının katılımıyla planlanan Batı Karadeniz Projesi Teknik Gezisi kapsamında Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası ziyaret edildi.